Aliya İzzetbegoviç sekiz Ağustos bin dokuz yüz yirmi beşte Bosna Hersek'in kuzeybatısında yer alan, bugün ismi Bosanski Samaç olan Aziziye'de Bosna ve Sava nehirlerini gören bir evde dünyaya geldi. Ailesi buraya Belgrad'dan göç etmişti. Aliya'nın babasıyla annesinin evliliğinden dört, onun daha önce başka bir hanımla yaptığı evlilikten de iki kardeşi vardı. İzzetbegoviç ailesi Aliya iki yaşındayken Hırvatların baskısı ve baba Mustafa Bey'in iflası nedeniyle Saraybosna'ya göç etti. on altı yaşında liseli ve üniversiteli gençlerin Yugoslavya içinde yükselen faşizm ve komünizme karşı Müslüman Boşnak kimliklerini korumak için kurdukları Miladi Müslümani hareketine katılan Aliya, burada okuduğu çeşitli İslami eserlerle entelektüel altyapısını sağlamlaştırdı. İzzetbegoviç'le arkadaşları kendi aralarında bir hareket olan Miladi Müslümani'yi resmen onaylatmak ve dernekleştirmek için harekete geçtiklerinde karşılarına ciddi bir problem çıktı. İkinci Dünya Savaşı çerçevesinde Naziler kendi saflarında savaşa katılmayı reddeden Yugoslavya'yı önce altı Mayıs bin dokuz yüz kırk bir'de başkent Belgrad'ı ağır şekilde bombalayarak ve daha sonra diğer mihver devletlerin askerleriyle beraber karadan işgal ederek cezalandırdı. Aliya'da Müslümanların iyiliğini düşünen hiçbir grubun olmadığı bu savaşta asker kaçağı olarak İgman Dağı'nda dul, yetim ve gazilerle ilgilenerek Miladi Müslümani'nin faaliyetlerine katkıda bulundu. Aliya bin dokuz yüz kırk üç yılında liseden mezun olduğunda savaşın en şiddetli yılları yaşanıyordu. Yugoslavya'yı işgal eden Naziler bugünkü Hırvatistan, Bosna Hersek ve Slovenya topraklarında faşizm yanlısı Ustaşa Devleti'nin kurulmasına göz yummuştu. Ustaşalar işgal sonrası İngiltere'ye kaçan Yugoslav kralını tekrar başa geçirme amacındaki Sırp Çetnik kuvvetler ve Tito yönetimindeki komünist partizanlarla Yugoslavya içerisinde bir iç savaş verdi. Boşnak Müslümanların bir kısmı Ustaşaları, bir kısmı Tito'yu, çok küçük bir kısmı da Çetnikleri destekledi. Büyük Boşnak çoğunluğunun tarafsız kaldığı bu savaşta bolca tecrübe edinme imkanı bulan Aliya, savaşan gruplar ve savaşa teşkilatsız ve silahsız yakalanan Müslümanların durumlarını süzgeçten geçirerek tahlil etti. Muhalif sindirme hareketi bir süre sonra Miladi Müslümaniye de sıçradı. Hareket savaş boyunca tarafsız olmasına rağmen komünistler tarafından tehlike olarak değerlendirildi. Yeni yönetim tarafından asker olarak silah altına alınan Aliya İzzetbegoviç, bin dokuz yüz kırk altı yılında daha önce yaptığı bir konuşma nedeniyle on dört arkadaşıyla beraber gözaltına alındı ve üç yıl hapisle cezalandırıldı. Bu grup Miladi Müslümani içerisinden hapis cezası alan ilk gruptu.
bin dokuz yüz seksen yılına gelindiğinde Tito'nun ölümüyle beraber Yugoslavya'da işler iyice sarpa sardı. Tito'nun sağlığında kabul edilen bir yasaya göre artık Yugoslavya'yı Yugoslav devletini oluşturan unsurların ortak katılımıyla bir konsey yönetecekti. Yönetim halkı, halk yönetimi ırkçı yaklaşımlar noktasında tetikliyordu. Şüphesiz bu durumun en büyük mağduru Yugoslavya içindeki Arnavut ve Boşnak nüfus olacaktı. yirmi üç Mart bin dokuz yüz seksen üç sabahının ilk saatlerinde on tane Yugoslav gizli polisi Aliya İzzetbegoviç'in evine baskın verdi. Akşama kadar ev köşe bucak arandı. Arama sonunda Aliya tutuklanarak Devlet Güvenlik Karargahı'na sevk edildi. on sekiz Temmuz bin dokuz yüz seksen üç günü İzzetbegoviç ve beraberinde tutuklanan dostları mahkemeye çıkarıldı. Böylece bir ay sürecek Saraybosna davası ismiyle bilinen yargılama başladı. Yıllar sonra Aliya, Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda parti kurma projesini hayata geçirdi. Kısa sürede halktan beklenmedik bir iltifat gören partinin başkanlığına seçildi. Demokratik Eylem Partisi S D A, bin dokuz yüz doksan yılında yapılan seçimlerde oyların çoğunluğunu aldı ve İzzetbegoviç, Bosna Hersek Sosyalist Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı oldu. Gelişen şartlar doğrultusunda artık Yugoslavya içinde kalmanın çok zor olduğunu düşünen Aliya, Bosna Hersek için bağımsızlık ilanına karar verdi. Bosna Hersek'in bağımsızlığı önce A B D sonra Birleşmiş Milletler tarafından tanındı ve Bosna Hersek Birleşmiş Milletler'e üye oldu. Aliya yönetimi boyunca Bosna'nın yaralarını sarmak için uğraştı. on yıllık görevinin sonunda sağlık sorunları nedeniyle on iki Ekim iki bin yılında Başkanlık Konseyi'ndeki görevini bırakan İzzetbegoviç, S D A'nın başkanlığından da feragat etti. Derin entelektüel birikimi ve aksiyonuyla nadir görülen bir yöneticilik sergileyen Bosna'nın siması, gölgesiz bilge lideri on dokuz Ekim iki bin üçte saat on dört yirmi beşte mavi gözlerini son kez yumdu.